Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Ama e, ben baş e, ben e, si, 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 bir tane siteden oynuyorum. E, bu arada arkadaşlar e, Milan forması aldım. Bakın, Milan forması aldım. Arkasında da Rafa Leao yazıyor. Neyse, başlayalım. Bu arada bu başka bir şey. Biz en son burada kalmıştık. on altıncı seviyede kalmıştık. Evet. Evet, zıpla. Bu arada arkadaşlar sitenin adı Poki. Bakın arkadaşlar, yeni eşyamızın kilidi açıldı. Dur dur dur. Ha. Oh, zıpladım. Hoh. Lan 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 lan, hayır ya. Arkadaşlar ben orada yıldız vardır diye düşünmüştüm ve çok kolaydı. Geçtik. Evet, şimdi sırada geldik. Kareler mareler falan yok. Lan. Yeni bir şeyimizin kilidi açıldı. Senden korkan senin gibi olsun. Pislik testere. Gel buraya pislik kare. Allah. Gel lan buraya. Gel gel. Şunu da geçtik. Çarpışın. Tamam. Evet. Kareyi öldürelim. Kare! Gel. Bas. Hemen. Arkadaşlar yakında Allah! Lan lan. A- arkadaşlar bu arada e, yakında ninja kareler de gelebilir. E, ne yapacağız biz? Karakterimiz siz de olabilir.
Lan canımızı feda ettik. Yeniden başlatalım. Bekleyin. Hı. Hı. Evet. Allah! Hadi git. Pislik testere. Aa evet. Buraya geçince de zaten yeni level'a geçeceğiz. Lan oğlum niye benim üzerime düşüyorsun ya? Neyse arkadaşlar, reklam izleyelim. Evet arkadaşlar, başladık ama. Çık üzerine zıpla. Sonunda geçtik. Çok iyiydi. Lan oğlum öyle mi başlanılır? Lan oyna neyse, hadi buraya. Tamam şimdi. Aa ninja kare. Ninja. Oha. Ya oha oğlum ya. Ya of. Neyse reklam izleyelim. Tekrardan başladık. Bekleyin arkadaşlar. Oha. Öldürdük. Lan. Lan oğlum biz oraya nasıl çıkacağız? Şuradan çıktık. Sıra sende pislik kare.
Buton nerede? Ha, şuradaymış. Ha. Tam buton burada olduğu için Ay. Yeni seviye. Kaçıncı seviyeye geçtik? yirmi. O seviye sonra boss. Bu arada sü- süreli butonlar çıkabilir. Lan oğlum zıplamayı unutmuşum ya. Ha! İttir. Neyse. İttir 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 ittir. Ninja kare. Gel lan. Ben şu, şu ninja kareyi çözdüm. Tamam. Çok iyi. Tamamladık. yirmi birinci seviyeye geçiriyoruz. Boss'a son dokuz seviye. Oğlum yeşil tepeler de çok eğlenceliydi ama ya. Ben yeşil tepeleri özledim. Yeşil tepeler daha eğlenceliydi. Ninja kare neredesin? Çık lan. Çık lan karşıma, gel gel. Gel gel gel. Lan oğlum neye vuruyorsun lan ha? İşte böyle olur bana vurursun. Neyse. Hemen gidelim. on altıncı sev- seviyeden başlamıştık. Şu an yirmi birinci seviyedeyiz. Zıpla. Lan. Umarım süreli değildir. Sü- süreli olsaydı zaten geçmesi imkansızdı. Muhtemelen lan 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 lan. Hı. Arkadaşlar bu arada çok donuyor. Ee, bilgisayardan oynamaz, e, oynamanızı tavsiye ederim. Nasıl çıkacağız oraya?
Oğlum daha bu buradaki yıldızları almadık la. Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Ana, mecburen tekrardan başlatacağız. E, evet arkadaşlar, oradaki yıldızları aldım. Şimdi sırada karede. Kareyi de aldık. Zorlu şeyler. Lütfen. Lütfen çalış kanka. Çalış. Ateş! Mecburen bir canımı götürecektim. Değdi. Bence. yirmi ikinci seviyeye geçmek için değdi. Bu arada arkadaşlar istediğim seviyede oynayabiliyorum. Arkadaşlar bakın. Bu Viking kareden daha güçlü. Lan ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Lan oğlum niye vuruyorsun lan? Yeniden mi başladık? Ha doğru. Ya oğlum ya ben. Aa süreliler. Oğlum ne oluyor ya? Lan oğlum ne oluyor ya? Sus olmaz çünkü bu bir kaya. Yani bu bir... Burası bir orman. Tamam. Git. Git hadi sen git. Git benim canımı sıkma. Ha. Tamam bunlar süreli değilmiş. Geçtik sıradaki levele. Neyse. Arkadaşlar yirmi üçüncü seviyede bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın ve bay bay.